Artık buzdolabı kullanmıyorum. Bu buzdolabını son temizleyişim arkadaşlar. Çünkü buzdolabımı satıyorum. Yani her gün dağılan bir buzdolabını ben ne yapayım? Siz söyleyin. Bakar mısınız? Matlıcanların üstüne kar yağmış resmen. Sizin de buzdolabınız zebzelerin üstüne kar yağdırır mı? Neyse, peki buzdolabı olmadan nasıl yapacaksın diyeceksiniz. Günü birlik yapacağım arkadaşlar. Ya da belki derin dondurucu alıp asla bozulmayan sebzelerim olur. Ne dersiniz? Sizce hangisi olsun? Yorumlara mutlaka yazın. Hepsini teker teker okuyacağım. Şöyle bozulan sebzeleri de makineden geçirip tavuklarıma verdim. Onlar da bunun karşılığında bana yumurta verdiler. Arkadaşlar bu arada sizler de sadece elinizdeki telefonu kullanarak, günlük gelen ufak tefek görevleri tamamlayarak, hatta ve hatta video veya yayın izleyerek de gelir elde edebileceğinizi biliyor muydunuz? Hem de dolar üzerinden. Platformun linki profilimde ekli. Mutlaka bakın, takipçi ve kota doldurma şartı olmadan siz de katılabilirsiniz.